Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerinizde. Bugün sizlerle beraber yeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Uzun zaman sonra Clash Royale videosuyla çekiyorum. Yani bu büyük ihtimalle bu yılın ilk Clash Royale videosu olduğu söylenebilir. Şimdi buradaki sandığı <laughs> hemen direkt videonun videoya girdim. dokuz bin dört yüz doksan altı altın bayağı iyi verdi bu arada. Yalnız şimdi buradaki altınları bayağı bir şey yapmamız lazım. Bu arada efsaneler yolu da gelmiş. Vallahi uzun zamandır Clash Royale falan girmiyorum açıkçası. Vallahi şimdi Efsaneler Ligi ikinci mücadeleci var. Ya mücadeleci, mücadeleler olarak gidiyor zaten. Bir de şunu ulaşırsak pin uzay ligine ya çıkmış olup o pideki emojiyi almış olacağız. Ve şuradakileri göstereyim. Ben şu an ilk defa gördüğüm için bu yüzden arkadaşlar yani doğal yani onur listesi de var. Vallahi Clash Royale şimdi klanını da dağıttım ben zaten aktiflik yok diye. Bunlar kart seviye artışları olan zaten. Şuradan açabileceğimiz ödüller ödül de var. Aa yokmuş. Ben var sanmıştım da <laughs> o bunlar yeniymiş, neyse. Ha, günlük görevler var. Yani uzun bayağı bir uzun zaman sonra Clash Royale girmedim yani unutmuş da olabilirim ya. Bayağıdır uzun zamandır girmiyorum Clash Royale'e. Şimdi buradan da şey emo-, emojiler. Baktık abi ifadeler. Ha, savaş içerisinde emoji kullanacağız. Burada kupa yolunda savaş var. O zaman buradaki günlük bonus şey verecek zaten. Gümüş sandıkla yirmi tane T P verecek. O zaman biz girelim. Büyük ihtimal beş bin üç yüze kasıp da oyundan sonra videoyu burada videoyu bitiririm büyük ihtimalle. on üç seviye eleman geldi ve yük kupası benden düş, yüksek. Yani bunu yenersek ya bayağı bir kupa alırız hocam. Şey gönderdi. Elektrodev gönderdi. Göndererek başladı. Ben de cellat gönderdim. Vallahi arkadaşlar Clash Royale videolarını da şey yapmaya da çalışacağım. Yani gözden gösterebildiğim kadar göstermeye çalışacağım. Bu arada Pekka attım hocam. Yalnız orası iyi oldu ama iskelet ordusu ya da minyon sıkıntı olabilir. Hayda, prenses geldi. O zaman şuraya tomruk atıyorum. Şuraya da madenci.
O madenci prensi alsın diye ben şey yaptım. Bu çarpma attım. Bu arada kuleyi aldık. Şuradan cehennem ejderi sürükledim de elektro büyücüsü olursa her türlü bittik zaten. Aa yokmuş. Şuradan çete atayım da şeye gelsin. Yani işini zorlaştır. Savunma amaçlı yine. Yalnız önden şey atabilir. E, direkt elektro dev atabilir. Emin değilim de. Her türlü ihtimale karşı madencim, madencim var zaten. Tamam. Mega şövalye atabilir ya da. Madenci attı. Sorun değil. Bende zaten şey var. Gerçi iskelet atacak. Ya tomruğum var zaten. Sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Gerçi adam mega şövalye ya da iskelet ordusu atması büyük ihtimal. Demiştim iskelet ordusu atacak diye. Ancak mega şövalye atacak. Bu yüzden ben şu ikinci tacı alsın da ikinci tacı alalım lan. Hayda yapma ya oğlum. Şaka mı bu ya? Az kalmıştı. Önden elektro büyük dev. O prense doğru da gitmem lazım bu arada. Reçete attım. İskelet ordusu gene atacaktır. Bu yüzden tomruk atayım. Ayda. Oy! Aga bu ara uzun zaman sonra Clash Royale girmedim. İnanılmazdı ya harbi. İnanılmaz hareketti bu. Harbi harbi ben, bun, ben bunu bekle, beklediğim hareket değildi ama yine de güzel maçtı. İyi oyundu. E, ilk maç aldık. Zaten kaç kupada? otuz bir kupa aldık. <laughs> Altın sandığımızı da almış olduk aynı zamanda. Şimdi dört beş dakikadır kayıttayız. Biz bunu kupa yolunda oynadık. Ha, ifade kullan. Şunları biz alalım. Taç veriyor. Emojilere göz at. Günlük görevi tamamladığımız için bundan veriyor. Bazı kartların da şey ikonları da değişmiş, şimdi fark ediyorum. E, destans falan vermedi. Sorun değil. Şey açabiliyorum herhalde değil mi? Kahraman. Bir de şey yeni kart geldi. Anka kuşu. Yalnız bunlar on yedi ve on sekizinci arenanın şey kahramanları, şampiyonları. Yalnız oradaki arenaları bayağı var ya. E, Cellad'ın mutfağı var. Cellad'ın mutfağında bu iki kahraman çıkacak. on yedisinde de Kraliyet mezarı, mezarı. Okçu Kraliçe ile güçlü madenci. on sekizinde de büyük ihtimalle, ya pek ismini hatırlamıyorum da ama Yani keşiş. İsim keşiş olması bile enteresan ya. Şimdi efsanevi kart gelmesi durumunda emin değilim ama büyük ihtimal şuradaki altını almayı unutmuşum. Ancak Goblin çetesiyle çarpmayı maxlamam gerekiyor zaten. Lafı fazla tutmadan bir maça, iki maç daha gireceğiz. İki kupa düşük eleman geldi. Şimdi bir sıfırdan efsanevi olarak devam edecektim ama sıfırdan efsanevi olarak neden yapmadığımı da söyleyeyim. Ee, onu yap bulamama dedim. Şimdi yarım saat o hesabı bulmakla uğraşacağımdan yani o da zaman kaybı olacaktır. Ya videoyu da altıda yetiştirmem lazım. Ya yetiş, şu anda yetiştirmek için elimden geleni yapacağım zaten. Bu arada tek atamıyor zaten. Benim çarpma on üç. Ya tek atar zaten bunlara da. Adam baitçi ise her türlü bittik zaten. Ya büyük ihtimal baitçidir. Al işte adamın destesi döndü. Gerçi benim de döndü deste. Cellad'a da roket atar ancak, ancak tutmaz gibi. Aynen tutmadı. <laughs> Tutmadı o roketi. Ben bunu neden yaptım onu da bilmiyorum ya. Hmm, felaketi var. Gerçi Cellad'a o, o odak zaten. Sıkıntı olacağını zannetmiyorum ama olacak birazdan. Ya olmadı olmadı tamam. Çete atacaktır. Gerçi çarpmam da tek atıyor zaten çeteye ya. Sıkıntı yok. Güzel. İlk tacı da aldık. Aa adam saldı herhalde. <laughs> Bari ana kulemi uyandırsaydım ya. Aa adam saldı. Eyvallah eyvallah. Ya maç kolaydı. Güzeldi ya. İyi oyundu. Ee, kolay maçtı bu arkadaşlar. bin dokuz kupa. Yani buradan da yine gene altın sandık düşürdük. Şimdi bir el daha gireceğim. Şu an kaç dakika oldu? sekiz dakikadır kayıttayız. Ya oradaki şey efsaneler yolunu ya daha sonra falan şey yaparsam oynarım arkadaşlar. Bir son bir el daha girip ondan sonra videoyu da bitirelim. Hmm, on üç seviye elemanlar geldi ya. Full benden bir kupa yüksek eleman attı. Ee, bol şans. Bu arada bilgisayarı açtım çünkü şey yapacağım ya, bu şey video çekimden sonra video iş, video e, şey edit hazırlayacağım da bu videoyu, o yüzden açtım bilgisayarı. Aa, fişekçi sevmediğim kart zaten ya fişekçi vallahi. İki tane kart attım ya bunun için. Ya cidden fişekçi ya sevmiyorum ya. Oduncu vuramaz büyük ihtimalle. Vuramadı tamam. Oduncunun öfke menzili eskiden ya büyüktü, şimdi bayağı bir azaltılmış zaten menzili. Allah eskiden Clash Royale oyunu ben hatırlıyorum ya. Eski Clash Royale oyuncular kesinlikle bilir ya. Bayağı bir şey bayağı bir değişti ya Clash Royale harbi.
Bu arada adamın Tesla'sı, Tesla beni tilt ediyor ya bayağı bir. Tomruk şeye tek atar mı? Fişekçiye tek atar mı bilmiyorum. Aa, tek attı. Tamam. Abi balon. Şuradan elektro atayım. Ha, yapma ya. Dondurma attı. O vurur ki. O dondurma yüz dondurma bizi bitirir ya. Harbi dondurma bizi bitirir. Bir şeyin var mı atacağın? Ha, yarası var. Tamam, biz bayağı ben bayağı bir hasar verdim kuleye de. Gerçi o da dondurmasıyla ya döndü, döndüyse destesi her türlü bittik zaten ya. Gerçi benim de dönecekti birazdan destem de. Ama onunki her türlü döner ya destesi. Abi oduncu şey bizi bitirir ya şey. Canım şimdi iki kata geçtiyse sorun değil. Ama dondurma atacaktır o adam. Allah'ım ya oğlum, o dondurma bizi bitir, o dondurma bizi bitirdi ya. O dondurma yüzünden abicim, dondurma, dondurma. Ya bu dondurma bizi bitirdi ya. Harbi bizi don dondurma o bitirdi ya. Şimdi benim son dakika saldırı yapmam lazım. Ama nasıl yapacağım? Adam fişekçi atıyor ya. Tesla her türlü var. Son dakika alır, alamayız artık ya. Dondurma adam dondurma bizi bitirdi ya. Harbi dondurma bizi bitirdi. Dondurma bitirdi ya beni dondurma. Abi beş bin iki yüz seksen altı eleman geldi. Yani bundan bu otuz iki kupa verir mi bilmiyorum da oradaki maçı kaybettim zaten. O o o dondurma yüz dondurma yüzünden maç gitti zaten. Elektroya da dondurma attı ya. Vallahi dondurma nefret ediyorum ya. Onun yanında en tehlikeli şey dondurmadır her zamanki gibi. Ya dondurma olmasaydı belki de her türlü alırdık zaten. Tam büyücüyü de öldürdü zaten, sorun değil. beş bin iki yüz seksen altı otuz altı otuz iki kupa falan yenersek ve büyük ihtimal verir umarım. Yani halinde bir tane daha maç atmak zorunda kalabilirim. Çünkü o eksi yirmi üçten sonra bizi düşürdü ya, beş bin iki yüz altmış sekize kadar geriledik. O adam dondurması yüzünden. O lanet dondurma yüzünden ya vallahi de. Onun da cehennem ejderi var ama dondurdum. Ama şey manyağını attı ya oğlum. Gerçi diğeri şeye gidiyor. Hani diğeri farklı başka başkasına başka tarafa gidiyor.
Neyse sorun değil, en azından savunma amaçla kullanmış olduk. E, normal yavru ejder attı. Peki. Yine golem atacaktır belli ki. Yok, iksir toplayıcı attı. Ben o iksir toplayıcıya şey yapayım. Rakip bayağı bir iksir alacağından dezavantaj olur benim açımdan, bayağı bir dezavantaj olabilir. Ancak şey olsa bile Pekka atsam bile şey atacak. Ee, cehennem ejderi ya minyon atacak. Orası biraz sıkıntı hocam. Gerçi üstüne çarpmayla şey atarsam belki şey yaparım da al işte elektros var zaten. Ya çarpma attım ben oraya şey yapsın diye. Tam golem vurmaması iyi oldu. O cehennem, bizim cehennem ejderinin elektronun ölmesi bir sıkıntı oldu biraz. Hayda, önden attı ya bu sefer. Neyse madenci alırdı orayı da. Tek ikili Pekka dene, hadi dene gitsin aga ya ikili Pekka. Minyon atacak. Yok. Minyon değil bu sefer mega şövalye at. Yalnız bu adam harbi manyak, onu da söyleyeyim. Bir dev şeyin yanında, golemin yanında şey ne alaka yani? Anlamadım yani. Anlamadım açıkçası. İyi oyundu. Ya biraz bu adam enteresan deste verdi. otuz iki kupa, otuz bir kupa verdi ya. Neyse arkadaşlar, ben burada yani beş bin iki yüz doksan dokuzda kalsın. Daha sonra şey yapacağım zaman videoyu devam ederiz. Yani bu, bu tip şeylere. Kupa kasmaya falan devam ederim ben büyük ihtimalle. Yani videoyu fazla uzatmak da istemiyorum arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı unut-, unutmayınız. Sağ sonra iki tane videom var. Önceki iki videoma bakabilirsiniz. Abone ol butonundan sonra kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki Clash Royale videolarında görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.